Bu paraları mahvedeceğiz oğlum. Bu paraları yiyeceğiz seninle, merak etme Dark Riddle. Şuradan bir girişimi gerçekleştiriyorum. Lan! Lan! Paraları al almaya geldim. Vallahi paraları almaya geldim. Dur oğlum, ben nereye geldim lan? Dur bakayım, burası neydi? Kill the guard diyor. Aha, kill the guard diyor. Bir dakika, gel gel Dark Riddle, haydi bakalım. Nerede o şeyler? Al bakayım sen şunu. Allah, beş yıldız oldu. Hemen polisleri aradılar. Hemen polisleri aradılar. Polisler gelmeden parayı, paraları almamız lazım. Her yer açık. Bankada çalışan yok. Çok güzel. Çok güzel. Hemen ilerleyelim. Hemen ilerleyelim. Aşağı doğru. Ee, bu kasayı açmamız lazım. Hack the open the vault diyor. Şurayı hackleyeceğiz şimdi. Şurayı hackleyeceğiz şimdi. Aç burayı. Aç burayı oğlum. Haydi Wilson'ım benim. Haydi Wilson'ım, yaparsın sen bunu. Bunun için malzemelerimizi almıştık. Bunun için malzemelerimizi almıştık. Güzel. Hack yükleniyor. Hack yükleniyor. Polisler gelmeden alıp çıkmamız lazım. Alıp çıkmamız lazım. Bak oraya ne, ne yerleştirdi acaba lan? Ne yerleştirdim? Aa, bilgisayarda bir şeyler yapıyorum. Tamam, hackledik mi? Hackledik mi? Al, al onu. Açıldı mı lan? Vallahi yemin et. Aha, açtık arkadaşlar, açtık. Harbiden açtık ha. Şimdi şuraya bir tane bomba atayım. Bir tane de şuraya atayım. Tamam, silahımı da çıkartayım. Geldim geldim geldim. Burada bir şey var mı, para? Bakayım, Merkez Bankası'nda iyi para olması lazım. Oo, güzel. Güzel. Al paraları, al paraları, al paraları, al oğlum, al oğlum. Güzel güzel, topla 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 topla. Oğlum paramız artmıyor. Lan para artmıyor ki. Alıyoruz biz bunları ama. Topla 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 topla. Güzel. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Hızlı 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 Wilson'cığım. Haydi hızlı hızlı hızlı. Ama alıyorum ben bunları, aldıktan sonra yazacak herhalde arkadaşlar. Topla. Çok güzel. Oo, iyi para varmış yalnız ha. İyi para varmış. Oğlum bunlar sahte para mı yoksa lan? Oğlum hiç para alıyorum yazmıyor kaç e, para aldığımızı. Dur bakayım, burası bitti. Ha, üç yüz yirmi beş bin dolar mı? Allah kahretmesin, az para varmış burada ya. Merkez Bankası'nda nasıl az para olur? Şurayı da alalım. Şurayı da alalım. Al burayı da al al al, at, at oğlum. At oğlum. Bize yaklaşık üç milyon falan lazımdı. Buralarda iyice soyuyorum şu anda. Tamam, oradan da al parayı. Var mı başka burada? Yok, burada delinecek bir şey. Aa, var ya oğlum. Kırmızılıklar niye delmiyorsun? Dur dur, buradaki arka tarafta var mı? Arka tarafta yok. Tamam, burada üç tane daha var arkadaşlar. Şurayı da bir delmek istiyorum. Şurayı da bir delmek istiyorum şimdi. Hallet burayı da oğlum. Hallet burayı da oğlum. bir milyon dolarımız hazır. bir milyon dolar hazır. Haydi. Aç orayı da, aç orayı da, aç orayı da. Açtın oğlum. Açtın oğlum orayı. Gidelim gidelim. Çıkıyorum ben. Çıkıyorum dışarıya. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Polislerden kurtulacağız. Alamadık o paraları ama olsun, bir buçuk milyon dolarımızı hallettik. Lanet polisler peşimize gelecek şimdi. Helikoptere gidelim, helikoptere gidelim. Polisler var mı? Herhangi polis? Aa, polis molis yok lan. Daha gelmemişler. Bunlar gelene kadar biz uçarız. Biz uçarız. Haydi oğlum.